Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle birlikte labubularımı açacağım. Tabii ki de kendi yaptığım labubular. İlk önce hangisini açalım? İlk önce bence... Arkadaşlar ben zaten size söz vermiştim açacağım diye. Bir sonraki videoda sözümü tuttum. Arkadaşlar bu arada biz az önce klip yapacaktık. Yani yarısını bile yapmıştık. Sonra vazgeçtik. Bir dahakine yaparız dedik. Öyle. Bu arada belki bugün kuzenim bizde kalır. Kalırsa çok güzel videolar gelecek. Hatta bugün belki 3 tane falan video atabilirim. Neyse o zaman hangisi ilk önce açalım? Kuzenim seçsin. Değil mi? Onu açalım.
Ben edit ben şey yapabilir miyim? Asmer'e.
Bir. Arkadaşlar şimdi kuzenim açıyor.
Asmer yapacağım arkadaşlar.
Bu arada klip işte bu kuzenimle gelecek. Şu an yüzümüzü gösteremiyoruz tabii ki.
Yüzümüzü göstermedik zaten klipte.
Hadi aç. Seç seç. Ben de unuttum bu arada. Hangisi hangisinde diye.
Zaten benim yaptığım.
Hayır öyle değil, öyle değil.
Şöyle sallayalım. Burada çok güzel çıkıyor sesi.
Hayır içinde bir de hangi renk çıkacağı da var. O yüzden elinde böyle salla, eline düşsün. Gör, onları gösterme.
Dur bir dakika.
Orada da burada kapibara var.
Hemen hemen hemen. Hemen şöyle kağıdı al. Ay,
Hayır o kağıt değil, öbürü kağıt.
Hı.
Ay ıslak paramparça ettim. Tövbe tövbe. Arkadaşlar çok şükür çıkarttık. Ben çıkartayım.
Ya ben çıkart.
Aa düştü zaten.
Bu benim değil mi? <laughs> Açıyorum. Biz ne seçmiştik?
Çıktı zaten, gözüktü.
Sister. Sister.
Evet. <laughs> Sarı çıktı.
Öf ya, sister çıksaydı keşke.
Tamam ben çıkartayım. Şaka şaka. Al sen çıkart.
Ben çıkartacağım bana.
Ben de bunu yerine koyayım.
Şöyle. Bu arada yeşil de çıkmasını istiyorum ama sister daha güzel.
Yeşil yapmış mıydım ki? Aa, arkadaşlar belki lavabo yapma videosu da gelir. Eğer bugün kuzenim burada kalırsa. Evet arkadaşlar sıra bende. Hemen durdurayım. Evet arkadaşlar kuzenim başta, hemen yerine koyalım. Sıra bende. Şimdi ben hangisini açacağım? Ya ne yapıyorsun ya? Şimdi ben... Aa sen hangisini açtın? Ha. Şimdi ben de bunu seçiyorum. Şimdi sıra bende.
Ben mavi seçiyorum. Hemen açayım. Ay gözükmüyormuş.
<laughs> Ama güzel yapmıştım.
Bakayım.
Arkadaşlar bir gün yani
Gördük kuzenim <laughs> ne çıktığını.
Bundan sonraki gün şey yapacağım arkadaşlar. Ben de getireceğim labubularımı. O zaman açarız yine labubu.
Aa, bunun içindeki düşmüş. Nereye düştü bilmiyorum. Paketin içinde de yok. Neyse. Neyse size daha çok sürpriz oldu. Evet. 3, 2.
Mavi seçmiştin değil mi?
Evet. Ve mor çıktı. Mor çıktı. Çok tatlı. Ne? Kuzenim. Şimdi sıra kuzenim. Şimdi kuzenim açıyor. Evet arkadaşlar şimdi.
Ne olur bu çıksın.
Tamam, sen onu görmüştün zaten.
Ben görmemiştim bu arada.
Ha, doğru ya, ben öbür kuzenime göstermiştim.
Ay biraz kafası.
Devam.
Hemen şöyle diğerini alırım. Bakmadım bu arada arkadaşlar. Paket değil, paket. Bilmiyorum ya.
Çekiyormuş. Aç.
Şöyle.
<gasps> Dur lan, harbiden çekmiyormuşum.
Hiç çekmemiş misiniz?
<laughs> Gerçekten çekmiyormuşum.
Üf ya. O kadar çektik ya.
Ne gerçekten?
Düşmüş bunun içindeki.
Şaka şaka çekiyordum.
Bunun içindeki düşmüş.
Ha, ben de inandım.
İçine düşmüş horozlara bakmayın.
Evet. Oy tamam, az kalsın yüzünü gösteriyordum, sadece üstünü göster.
<laughs> Şöyle pembe çıktı. Şükür. Şükür. 1, 2, 3.
<gasps> Oha, squishy. Ben de belli edebilir miyim?
Elim. <laughs> Elim mi?
Ya. Bunların hepsini bu arada ben yaptım. Sadece benim şimdi açacağımı kuzenim yaptı bana.
Ya bir dur. Büyük mü kestim?
Tabii. Arkadaşlar şimdi ben açıyorum.
Arkadaşlar burada onu ben şıkıcıktan söyledim.
Evet.
Bir şaka yaptım.
Zaten ablama söyledi.
Evet.
Şimdi arkadaşlar sıra bunu bana kuzenim yaptı.
Bir şey demişti de o yüzden.
Bunu bana kuzenim yaptı. Yani şu an yanımdaki kuzenim yaptı bana. Şimdi hemen açalım.
<laughs>
Hemen şu bandını şuraya koyayım.
Senin şeyini Ceren Yıldız'a benzettim.
Neydi mi?
<laughs> Şeyini.
Aa, seçmeyi unuttum. Durun. Zaten içini göstermedim. Ben de görmedim oraya. Bu. Ben bunu seçiyorum. Ama ben zaten içindekini biliyorum arkadaşlar.
İnşallah.
Aa! Sen de bu arada güzel yapmışsın. Ben en çok bunu beğendim bu arada. Kuzenim de yapıyor labubu. Ama ben onunkinin içinden en çok bunu beğendim. Şimdi arkadaşlar ben bunu yerine koyayım.
Bence benimki.
Veda edelim artık size. Arkadaşlar bu arada size bir açıklama yapmak istiyorum. Artık ben, yani artık değil de bazı videolarım yarısı hep yanındaki kuzenim olacak. Yani Sümeyye ile olacak.
Söylemeseydin <laughs> adımı.
Boş ver, ben kendimkini de söylerim. Birlikte olacak. Ve ben bir dahaki kuzenime gittiğimde tabletimi götüreceğim. Yani şu an video çektiğim tabletimi götüreceğim. O zaman orada da kuzenimin lavabolarını inceleyeceğiz. Bir de kuzenim tablet alacak.
Şöyle.
Her neyse kuzenim tablet
Arkadaşlar çok özür dilerim. <laughs>
<laughs> kuzenim aa düşün. Kuzenim tablet alınca o da hesap açacak. Onun hesabını söylerim.
Söyleme.
Ama aa doğru.
Yüzümü göstereceğim mal. Söyleme tamam.
O zaman o kanalda benim de yüzüm gözükmeli. Boş ver arkadaşlar, kanalı söylemem. <laughs>
<laughs> Saçma bir video <laughs> bu arada.
Aa. Her neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar görüşürüz. Sizi seviyorum. Durun. Dur. Ne? Ne oldu? <laughs> Arkadaşlar sizi seviyorum.
Arkadaşlar
Görüşürüz. Bye bye.
Abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı unutmayın arkadaşlar.
Öptüm. Tintin.
Bu arada şimdi bir sürü shorts atacağız. Her neyse görüşürüz.
Şok şok atacağız.